Oğlum lavuk bir ölmedi lan. Oğlum ne csgo sesleri vallahi silahlı. Ver keleşimi. Merhabalar. Oo. Abi. Oha oğlum. Tam biri gitti. Bu da gitti. Aha gördüm onu. Ölüm mü? Hadi bitsin. Aa almışım lan. İyi bari. Aa gördüm ki seni. Öl! Heh. Allah şükür biri öldü. Bu da öldü. Mal orada pusuyor. Diğeri nerede lan? Abi.